Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz aileleri bir araya getirme işlemidir. Bu işlemi yaptığımızda sizin bilgilerinizle aileleri, sevenleri bir araya getirebiliriz. Bunun için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere vereceğim bilgi, eğer ki çok zayıfsak, yemek yiyemiyorsak, kilo almak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yapıp ayrıntılı bilgiyi benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.